Kaşlı olan haklı.
Kötü var gerçekten.
Uuu. Oğlum elim ayağım titriyor heyecandan şu an. İleri. Atları çok havalı da. Bilmiyorum. Atın saçını yediği bu adam mıydı? <laughs> Sanırım buydu.
Olabilir.
Aynen. Bence hala iniyor. Ben şimdiden söylemiş olayım. Devam et. Aha. Gözüne bile girmiş de gözünde kan yapmamışlar. Mangada kesin gözü kanlıdır ama. <laughs> Tamam, hatırlıyoruz bunları. Karanes nere? Yeşil fişek, okey.
O çıktıkları şehrin adı.
Aynen, ha, bunu diyordum bu adamı. Kim olduğu. Hain var aralarında. O devleri öğren de hain. Aynen öyle. Aynen. Ha, Levi zannedecek. Ölüyordu bu herhalde. Tamam, şimdi oldu. Gunther. Aynen. Bayağı da iyi kullanıyor lan. Bitirici darbe surların ardında 50. sefer 5. kısım. Bunun müziği de güzel. Ya da Borazan gibi bir şey çalıyor.
Aa bu bölüm. Aa.
Ha, muazzam dev Türkçesi bu. Colossal Titan. Aynen, kocaman dev bir anda yok oluyordu. Yine küçücük haline. Eren kontrol edemiyordu kendini. Diğerleri biraz daha... Aynen. Eren ilk dönüşmeleriydi. Diğerleri biraz daha fazla dönüştüğü için daha tecrübeli olabilirler. Kaşlı olan haklı. <laughs> Aynen öyle. Sen ne diyordun Kerem bunu kaşlı?
Kaşlarına kurban olduğum Erwin.
Erwin dedi mi adı?
Aha.
Aynen.
Aa.
Nasıl yani? Evet. Aynen, sadece dışarı yıkıp bıraktılar. Evet lan. Çok mantıklı.
Çünkü Eren'in Titan olduğunu bilmiyorlardı.
Aa.
Titan gücünün ortaya çıkacağını beklemiyordu. O
Eren'in Titan olması. Aynen. Can. Mantıklı.
Aferin Can at kafası.
Yani içlerinden biri.
Akıllı.
Aynen öyle.
Dur bekle geri aldım bir saniye. Kanka şu sarışın sağdaki en sağ siyah saçın yanındaki Annie'ye benziyor. Büyük ihtimalle Annie bence. Zaten bir tek dişi o var kanka. Diğer dişi de orada Rukia diyecektim en soldaki. Mikasa. Rukia nereden çıktı Bleach? %100 o dişi tutan Annie bence. Siyah saçlı çocuk var. Siyah saçlı çocuk kim?
Bertolt, Annie, Reiner.
Annie kalıyor kanka. Diğerleri <laughs> erkek olduğu için ve Mikasa da siyah saçlı olduğu için. Bence Annie kanka. Kaç bölüm önce diyordum zaten ama bakalım. Aynen. Armin çok iyi ya.
Abi duvar dibinde ben karıştırdım. Şeyli olan kızı Connie sandım.
Okey anladım seni.
Beyaz saçlı olan şey kız vardı ya.
Aha! Eren kaç kaç.
Evet.
Armin favori karakterim ben. Sasha ile Armin. Armin. Hadi. Erdo. Bunlardan birini feda etmeleri lazım gibi geliyor. Ya da feda edecekler birilerini. Eren'i kaçırmak için. Aynen. Aa, başka biri de olabilir ama. <laughs> Ha. Aa, Eren bilmiyor tabii onu. Doğru. Durdu. Niye durdu? O da. Oo, sıçtılar o zaman.
Sıçtılar gerçekten.
Aa dönüştü. Eren de dönüştüğünde böyle <laughs> biliyordum bu. Aynen öyle. Aa! Oha. Çok fena kovalayacaklar. Ölümüne kovalayacak. Aynen. Şimdi artık yapacak bir şey yok. Yapamazlar. Yapabilirler mi? Bilmiyorum. Yetmez bence yine de. Eren haklı bu sefer. Aynen. Diğer olasılıkları düşünmeliler. Erwin de seviyorum. Erwin düşünce şekli de hoş. Aynen. <laughs> Biz de- Ya o değil abi. Boşuna ölme ihtimaliniz var. Aynen öyle, mücadele şeklinde. Eren'i de dahil etmeleri lazım bence oraya. Eren umarım. <laughs> Kanka iki kişi minimum öldü diyorum ben ama bakalım. Belki daha fazla. Bunların savaştığını hiç görmedim sanırım. Ki bu Titan ya da dev bunların savaşma şeklini de biliyor sonuçta. O da orada. Üf, ağzını parçaladılar sanırım. Oo, gözünü yok ettiler.
Güzel. O ensesini koruyor.
Ensesini koruyor. Bir dakika, bir dakika geri inecek. <laughs>
ここで惨めに死ね。
<laughs> Lanet sürtüyor. Çevirisi güzeldi bu sefer.
目の回復などさせるか。
Ama sırtını ağaca yasladı. Hadi. Oha. Goosebumps.
Oo.
Koltuk altları kestiler. Ha. Kolunu aynen öyle. Üf. Tamam, bekledikten iyilermiş kanka. Biraz hafife almışım. Ama iyileş. Aha, kolları düştü. Kasları gittiği için. Fake veriyor da olabilir ama sanki. Belki de düşmedi. Fake verdikleri için. Fake verdiği için. Yaklaşmalarını bekliyor.
いきなりあんな連携が取れるなんて。
Ama yine de fazla güveniyor Eren. Bilmiyorum.
振り返らずにみんなを信じて進めばきっとそれが正解なんだ。
Bilmiyorum Eren. Şu an salak demeyeceğim Eren'e. Aynen öyle, ben Levi'ye katılıyorum.
結果は誰にもわからない。
Bence Eren'in katılması lazım. Güvense bile sıkıntı olabilir. Aynen. Uuu. Böldü ağzıyla herhalde. Eren dön Eren. Aynen. Kolu olmasa bile ağzı var.
まだ目が見えるわけがない。
Hissediyor olabilir belki. Aa, açıldı oha gözü.
片目だけ優先して。
Aa, bir gözünü iyileştir. Aynen öyle. İkisi yerine. Oha. Çok mantıklı. Petra da iyiydi ya. O ölmesin bari. Hayır.
Ih.
Yikes. Eren tramvay olacak. O da fake veriyor. Sen de öldün. Bir anda dön. Aha, orasını sertleştirdi. Kılıcı paramparça mı oldu? Üf. Bu reaksiyonları bir ay önden filtresiz ve kesilmeden izlemek istiyorsanız aşağıda bırakacağım linkten Patreon kanalıma gelebilirsiniz. Patreon'da tam bir ay öndeyiz. Hem üzücü hem komik öldürüş şekli biraz ama. Eren başta keşke satmasaydı. Ya satmadı da daha güvenmek yerine destekleseydi bence. Öldüremem. Uf. Öldüreceğim de o zaman. Hadi Eren. Yes! Titan Savaşı. Bu müziği çok iyi bu arada. Çok seviyorum bu müziğini. Bir ilk opening bir de bu. Erwin de Levi de anladı. Mikasa.
この声、まさか。
A, dönüştü. Ya sonuçta Levi izin verdi sayabiliriz. <laughs> Bakalım ne yapacak şu an. Eren bir rage doldu şu. Atlar devlerden kaçabilmenin tek yoludur. Yani kısmen o dev o atlardan da hızlıydı sanki. Bilmiyorum. <laughs> O da şaşırdı. Beklemiyor muydu? Bilmiyorum. Oha.
Ha.
Annie diyorum buna yine de. Annie yine dövecek mi bakalım.
Hand to hand combat.
Aynen. En son Eren'i tokatlamıştı hand'de hand'de. <laughs> Ama iyileşiyor şu an yavaş yavaş gerçi o da var. Biraz yaralı. Bu duman çıkınca iyileştiği mi anlamına geliyordu yoksa?
İyileşiyor evet.
Evet tamam. Şimdi o doğru hatırlamışım. <laughs> Üf. <laughs> Oha. Oğlum niye Titan'ın götüne fokus attırıyor? Ciddiyetimi kaybediyorum. Levi'nin gözleri çok boş bakıyor bir de nedense. Öldü mü lan? Gerçi bunun yarısı paramparça olmuştu.
Bütün takım öldü.
Diğerlerinin ölmeme ihtimali var belki, bilmiyorum.
Bütün Levi Squad öldü.
Öldü mü? Maga be. Şundan pek haz etmiyordum ama olsun yine de. Petra favorimdi bu onların arasında, üçün arasında da. Bir de o uzun saçlı abi sarışın. Ha, Petra yaşıyor mu acaba? Levi dediğim gibi çok boş bakıyor yapmışlar. Gözleri bir donuk. <laughs> Geyikler. Oha.
Bilgi essayci komik olabilir.
Yerdeyken aynen boyun kilidi al. Şöyle. Boyun kilidi alıp kırsın boynunu kanka.
選択を間違えたから。
Yardım etmeliydi onlara aynen dönüp.
俺が仲間を信じたいと思ったから。
Hem güvenip hem de yardım etmeliydin.
みんな死んだ。
Aha uf. Aha kolu çıktı. Yikes.
俺が最初からこいつをぶっ殺しておけば。
Aynen öyle. Öldürebilir miydi ama? Boynunu ısırsın ağzıyla bari. Onun yaptığı gibi. Ya da kafasını essin şöyle. Hadi Eren. O da iyileşiyor. Aa, onun da gözü iyileşti.
あの時
Kim olduğunu anladı mı?
巨人になっていれば、
Anlamayacak.
いや、もっと前に
İlk başta, en başta. Oha.
戦っていれば、
Yani.
リヴァイ兵長もいたんだ。絶対に勝てた。捕獲だってできたかもしれない。
Olabilir. Olabilir.
お前は間違ってない。
Nasıl?
やりたきゃやれ。
Evet, Levi izin vermişti aslında. Doğru.
みんな死んだ。
Ölmüşler harbiden.
俺のせいで。
Ağzı yamuk mu duruyor?
だけどやっぱりお前 が 悪
Çizimdendir.
Aynen şimdi düzgün duruyor.
い。
Eren kendine kızıyor. Ya da Annie'ye benzeyen Titan'a. <laughs> Aynen öyle. İyileşmesine göre kemiklerle del. <laughs> Titan halinde konuşabiliyor mu? <laughs> Oha. Salak niye bekliyor? Aha. Kanka yedikten sonra bu konuşmayı yapsan daha iyi. Üf. Ama çok hızlı. <laughs> Oha. Aha. Eli boşa çıktı. Ama çok savunmaya çekiliyor diğer Titan. Aslında Eren'in boşa çıktığında saldırsa. Üf. Çenesini dağıttı. Oha! O nasıl bir aparkat öyle? Şimdi <laughs> kaçmasına izin verme Eren. Ha, ikisi de yavaş yavaş iyileşiyor yine. Oğlum elim ayağım titrediyor heyecandan şu an. Konuşamadım. <laughs>
Buraya dikkat ya.
Şey mi geldi? Colossal Titan mı geldi lan yoksa? Ne oluyor? Uf. Kafasını uçurdu. Yikes. Ensesini kesmediği sürece hala yaşama dönme ihtimali var. Değil mi? Ama yiyecek herhalde. Eren oradan. Aha harbiden Eren'i de çıkardı oradan. Hadi. Eren iyi. Eren içindeyken deve dönüşsün. Bir kere yapmıştı sonuçta. Armin'i kurtarırken. Mikasa tramvay oldu. Hala yapabilir ama bilmiyorum. Gerçi enerjisi bitti gibi. Aha. <laughs> Yani ensesini koruyor her türlü. Kesebilecek mi ki Mikasa? Bilmiyorum. Burnunu kesti.
<laughs> Oha, ayağını aynen öyle, ayak kaslarını kesti. Koşamaması için. Kırabilecek mi onu? Pardon.
刃が通らない。
Aa, Mikasa ilk defa görüyor. Bilmiyor özelliğini. Gerçi Mikasa güçleniyordu.
絶対にエレンは生きてる。
Aynen öyle.
どこにいたってその女殺して体中かっさばいて、その汚いところから出してあげるから
<laughs> Kaldı öyle. Aynen. Eren çıkartabilir hala. Yetişemediği için mi?
待ってて。
Üf. İyileşti ki geri. Aa, diğerleri Levi çekiyor.
Ha.
一旦離れろ。
Eren ölmediyse çekilebilir ama Eren her an ölebilir, bilmiyorum.
この距離を保て。
Yani evet, Levi mantıklı konuştu.
疲弊したか。それほど速力はないように見える。
Ama ne kadar heal'lanabilecek ki, o da var.
う な じ ごとかじり取られていたようだ。
Aynen. Yuttu ama
エレンは死んだのか。
kısmen. Tam. Aa, çok iyi bölümdü kanka. Dediğim gibi ben hala teorimde ısrarcıyım. O kesinlikle hani.
Dikkat et dediğin yerde bir şey fark ettin mi?
Yok kanka, şimdi fark etmedim. <laughs>
Aa, okey.
Onun dışında yedi ama bence ölmedi. Hani Eren Armin'i kurtarırken de yemişti diğer Titan Eren'i ama Eren Titan'ın içinden Titan olup patlatmıştı yani. O yüzden öldüğünü düşünmüyorum şahsen ben Eren'in. Zaten main karakter kanka. Yani ölse bile bir şekilde dirilir de. Bayağı iyiydi dövüş sahneleri.
Evet, bu bölümler çok iyi. Şimdi bir sonraki bölümde daha da iyi.
Ama Eren yine kanser etti kanka beni. Tam orada yakaladı Titan'ı, üzerine oturmuş. Atağını yapması gereken bir saat yok izin vermeyeceğim. Yok bir şey yapmayacağım. Öldür. Abi öldür sonra konuş. <laughs> Önce öldür.
<laughs>
Yani tilt oldum orada. Eli bayağı sinirden titredi.
Önce neydi onun şeyi? Önce aksiyon, sonra reaksiyon.
Evet. Ama yani Levi'nin dediğini yapması bilmiyorum. Başta evet Levi izin vermişti aslında. Sonradan benim de aklıma geldi Eren söyleyince. En başta dönüp kurtarabilirdi belki diğer ekibi. Ya da ikinci olasılık kanka.
Yani.
O atlar onu yakaladıktan sonra zıpkınları yakaladıktan sonra o zaman dönüp saldırsaydı o zaman da yine bir şansları vardı. Diğer titanları çağırmadan hani. O biraz Eren'in talihsizliği oldu diyelim. Burada salak demedim mesela ama bak orada bir saat konuştuğu için orada salak dedim. Şimdi yorumlarda gelip Eren abi niye böyle salak diyorsun abi, Eren salak değil aslında demeyin. <laughs> Salak davrandığı oluyor yani. Her neyse, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu benim kanalıma olarak bana destek olabilirsiniz. Bu reaksiyonu canlı görmek istiyorsanız aşağıya bıraktığım kick adresine gelebilirsiniz. Hemen her gün yayında oluyorum. Canlı reaksiyonları izleyebilirsiniz filtresiz şekilde. Ayrıca görmek istediğiniz anime varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Icarus kaçar.